Çok teşekkür ederim Fahri'cim. Gerçekten ilgilendiğin için. Ha, bu sabah mı haber verilmiş? Tamam. Yani böyle küçük bir meseleyle seni ilgilendirdiğim için kusura bakma. Aa, yo yo, öyle ayrı gayrı olmasın. Hepsini birden toparla geç. Ben teşekkür ederim. Bir mukabele kardeşim. Sağ olasın. Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz. Bu meseleyle yakından ilgilen, git şimdi.
Baş üstüne aslanım.
Hayırdır abi?
İşle ilgili bir konu. Seni pek ilgilendirmez. Teşekkür ederim.
Hadi balım. Hadi iç biraz. Bak Süheyla anne sana ne yapmış. Hadi iç de löp löp yumurtalar gelsin artık. Bana bakma buraya. Dur be! Bir sakinleş. Baksana ter içinde kalmışsın ya. Oh, afiyet olsun.
Vallahi çok sıcak.
Allah! Muhsin! Sakin ol Muhsin! Muhsin! Muhsin kendine gel. Korkutma beni.
Şüphem ne oluyor?
Ne olacak? Senin verdiğin şeyi aldı işte.
Ben onu tavuk için yapmıştım. Niye içiriyorsun adama Şüphem?
Ben salak mıyım Süheyla? Muhsin'le tavuğun arasındaki farkı biliyorum. Salak değilim. Sadece iç güveysiyim. Kendi aldı işte. Heh, Muhsin kendine geldin mi? Al iç.
Ya ne yapıyorsun? Onu da horoz için hazırlamıştım ben.
Ya niye söylemiyorsun bunu?
Ama sen elimde gördüğün her şeyi alıyorsun ya. İnsan bir sorar. Şişt. Muhsin. Muhsin. Ay Şüphem kalk. Kalk hastaneye götürelim bu adamı.
Hastane olmaz. Sen hazırladın, ben içirdim. Organize suça girer. Babam bir de bu hengamede nişandı, düğündü bunu duyarsa bu iş bitti demektir.
Ne yapacağız?
Dikleyelim, götürelim.
Dikleyelim dur. Hadi.
Fişler de var.
Ha ver onları da. Evdekilerle beraber götüreyim muhasebeye. Fatura aşağıda var ha.
O benim önlüğüm o.
Bilmem. Öyle mi?
Oğlum Sevda kızım yardım edeyim deyince ben verdim.
İyi yapmışsın Celal amcacığım. Hem zaten burada senin önlüğün benim önlüğüm mü var?
Yaşa.
Dükkan bizim değil mi ama?
Hadi kolay gelsin size.
Çatı katını aldılar. Sıra işimizde. Hayınlar.
Hadi abi. Hadi.
Hadi Muhsin sen de toparla kendini biraz yahu.
Şöyle şöyle.
Hadi.
Hadi hadi. Muhsin kendine gel.
Şeytan diyor al o önlüğü. Uyuma şeytana Yasemin, uyuma.
Ay Muhsin nasıl bu aralar mahallede kira durumları? Ha?
Muhsin var dedi. Ay ay Muhsin ya. Allah kahretsin seni. Ne komik adam. <laughs> Fıkralara bak ya.
Ay hadi.
Bu adam kazık gibi oldu. Kendine gel kardeşim, bir şeyler söyle. Ben yumurtaları bundan mı alsam? Adamın dil seçeneği arızalandı.
Kalk biz bunu mutfağa götürelim, böyle bir eline yüzüne su çarpalım.
Eline çarpamayız.
Niye?
Baksana elinde bir şey var, açmıyor elini.
Ya tamam yüzüne çalarız, yakalanacağız birine şüphem, hadi yüklen.
Tamam sen yükle benim sırtıma böyle.
Hadi aslan kocam hadi. Hop. Hadi yürü.
Al.
Allah!
Hayda bire.
Haydi hoppa! Hop! Ne yapıyor kız fıstık?
Altta kaldım diye yerinme. Üstteyim diye
He? Fıstık mı? Ya ben bu aralar bir şey olmuşum. Gözümden kaçmış sen ne kadar güzelleşmişsin tatlı kız. Aa!
Boğmak yok, boğmak.
Aa! Bak bakayım şöyle güneşe. Kız senin gözlerin yeşilmiş, hiç söylemiyorsun. Yo. Ha. Şey ya Yasemin'ciğim.
Şimdi sıra bende.
Şu sihirli ellerinle bana o güzel yemeklerinden bir tanesini öğrensene, ben kıskançlıktan çatlıyorum.
Gel. Gel buraya.
Vallahi.
Hayır bak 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 daha boşluk var burada.
Süheyla sen iyi misin?
Çok iyi.
Peki bunlar ne yapıyor? Emlak piyasasından Kırkpınar'a direkt geçiş yapmışlar.
<laughs>
Onlar şey yapıyor şimdi, Demir evlenecek ya, hangisinin şahidi olsun diye güreşiyorlar. Bizde bir aile geleneği bu vallahi. Ama şüphem kazanacak değil mi? Enişteye yaraşır böyle şeyler.
Allah'ım bir tane akıllı ya, bir tane akıllı ya.
Ay bana
Geldim.
hadi çabuk.
Süheyla kazandım, ben kazandım.
Tamam hadi yüklen yüklen yüklen. Ay yine kilitlenmiş bu.
Hadi.
Eline bakın. Hadi Muhsin.
Hadi hoppa.
Ha gayret. Hadi yüklen.
Dikle. Hadi.
Mutfakta sizi bir temizlemek lazım. Yürü hadi.
Kısmette Muhsin'i sırtta taşımak da varmış. Ah.
İyi ölmese bari.
Anne!
Ay! Ay! Ay Allah canını almasın Süheyla, ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın.
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Mutfak benim karargahım değil mi?
Babaannen kahve istedi. Seni göremeyince ben yapayım dedim.
Tamam ben yaparım. Ben geldim artık buradayım. Hadi bak. Hadi sen bırak. Oo, sen yorulmuşsundur şimdi. Çık balkona aman bahçemize. Babaannemi de al tamam mı?
Ay Süheyla kulağımın dibinde bağırma ya zaten.
Geliyorum ben de.
Of.
Ben de geliyorum birazdan. Sizinleyim anneciğim. Ay, gitti ben. Gitti gitti. Ay şşt.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim böyle her yerde yanımızda dolaştıramayız ya.
Bak ne diyeceğim. Yukarıya çıkıp yatırsak mı? Belki kendine gelir ha.
Ya gelmezse şüphem ya ölürse?
Ya ölsün canım, baksana ne güzel su içiyor burada.
Lan boğuldun adamı suyla boğdun yemin ediyorum. Yüzüne su tutayım derken öldü adam. Şüphem öldü. Bu sefer öldürdük adamı. Ay suni teneffüs yap.
Ne?
Suni teneffüs yap.
Ben buna hayatta dudaklarımı yapıştırmam.
Ben mi yapıştırayım şüphem?
Bana yapıştırsan.
Yapıştıracağım şimdi bir tane.
Şu ayıp.
Eyvah babaanne.
Mutfağa tavuk mu girdi gene?
Bizi böyle görürse yandık. Ya kayınbabaanne sen bu tavuk sende çok büyük fobi yaptı. Bu mutfağa tavuk anca fırında girer.
Güzel. Yüklen götür. Yukarı, yukarı odaya. Öne geçsen bana ver.
Tamam.
Allah. Şşt. Verdim sana. Sen tamam.
Tamam.
Hadi.
Hoppa.
Gidiyorsun.
Senin ayıp oluyor ama ha.
Ya gerçek aşksan?